Biz şimdi pikanya yemeye geldik. Gördüğünüz gibi garson abimiz hizmetini yapıyor. Japon pazarına geldik. Şöyle göstereyim Japon pazarını. Japon pazarı da Brezilya'da bu şekilde. Herkese Brezilya Sao Paulo'dan merhabalar. Yeniden yeni bir video ile farklı kişilerle tekrar karşınızdayım. Şu anda yanımda iki tane Türk var. Bir tane de Brezilyalı var. O Brezilyalı'yı gerçi daha önceki videolarımda görmüştünüz. Çok güzel bir, yüreği temiz bir arkadaş. Şu anda İstanbul'dan Sao Paulo uçuşumda, Türk Hava Yolları uçuşunda bir aileyle tanıştım. Anne oğul. Çok güzel muhabbetimiz oldu. Çok güzel sohbetimiz oldu. Ben tanıştığıma çok mutlu oldum. Şimdi kendileriyle sizleri tanıştırmak istiyorum. Şöyle tanıştırayım. Merhaba.
Herkese merhaba. Ben Pamir. Annem de Verda. Brezilya'ya vardık akşamüstü 6 sularında. Ekipçe konumumuza gidiyoruz. Arabadayız. Çok mutluyuz. Heyecanlıyız.
İlk defa Brezilya'ya geliyorsunuz değil mi?
Evet, ilk defa Brezilya, ilk defa Latin Amerika, ilk defa Portekizce konuşan bir ülke.
Daha önce hangi ülkelere gittiniz?
Daha önce Avrupa ve Asya ülkelerinde bulundum.
İnşallah Latin Amerika'da beğenirsiniz. Latin Amerika güzel bir ülke. Bol bol yeşillik göreceksiniz ama vaktiniz yok. Sadece 2 günlüğüne geldiler arkadaşlar. 2 günlüğüne geldikleri için çok fazla vakitleri olmadığı için 2 gün sonra geri dönecekler. Biz zaten bu aileyle yarın iki bölgeye gideceğiz. Orayı da göstereceğiz sizlere. Şimdilik şöyle bir videonun girişini yapalım dedik. Çok fazla vaktimiz yok. Şimdi aile otele gidiyor. Otele gitmeden önce de şimdi Pamir'in annesiyle sizlere tanıştırmak istiyorum.
Merhaba. Ben de Pamir'in annesi. 2 günlüğüne bir macera olarak Brezilya'ya geldik. Uçakta Zafer'le karşılaştık.
Çok da güzel sohbetimiz oldu ablacığım ya.
12-13 saat çok rahat geçti. Hiç anlamadan geldik. Keyifle dışarıyı da seyrettik. Güzel bir gezi bekliyoruz. Yolu açık olsun Zafer'in.
Çok teşekkür ederim ablacığım. İnşallah yarın Katedral Kilisesi ve diğer bir bölge vardı. İsmi neydi? İsmi neydi? Oranın ismi neydi? Gabriel, bir dakika.
Catedral?
Yok, katedral değil. Öbür 25 25 Mars.
A 25 de março? 25 de março?
Mars. Evet, benim dilim dönmüyor, kusura bakmayın ama 25 Mars, yarın oraya gideceğiz.
25 Mart.
Videonun devamını da oradan devam edeceğiz. Videoyu biraz böyle aceleyle yaptık arkadaşlar. Yani aceleyle çekiyorum şu anda videoyu. Ondan dolayı böyle çok sağlıklı olmayabilir. Uçaktan yeni indik. Yeni indiğimiz için de herkes yorgun. Yarın videonun devamına devam edeceğiz.
Biz şimdi pikanya yemeye geldik. Gördüğünüz gibi garson abimiz hizmetini yapıyor düzgün bir şekilde. Birazdan pikanya yiyeceğiz.
Obrigado.
Servisler açıldı. Pikanya'nın gelmesini bekliyoruz. Normalde biz videoya yarın devam edecektik ama bugün devam etme kararı aldık. Şu arka tarafta da şöyle göstereyim. Pikanya hazırlanıyor şu kısımda. İlk defa pikanya yiyeceğim. Denemiş olacağım. Tadına bakacağım. Umarım pikanyayı beğenirim. Dünyanın en iyi eti mi diyorlardı.
Gazlı.
Öyle bir şey diyorlardı ama bilemiyoruz artık.
Ama buzu
Dünyanın en iyi eti mi, en kötü eti mi? Şimdi birazdan göreceğiz.
beni şey yapıyor.
Pikanya öncesi patatesler geldi, pilavlar geldi, aparatif şeyler geldi. Şu nomi farofa.
Farofa, farofa.
Bu değişik bir yemek ya farofa.
Bu Brezilyalı bir şey.
Bizim pul biber gibi bir şey.
Manioc.
Bu nasıl bir yemek?
Manioc, manioc nedir? Türkçe'de manioc.
Turp gibi bir şey anladım kadarıyla.
Baksanıza çevirisi. Google'dan bakar mısın neymiş?
Aa, tamam.
Şimdi Google'dan çeviri yapacak.
Manioc, manioc.
Bakalım nasıl bir şeymiş. Brezilya'ya geldiğinizde şu yemeği yediniz mi arkadaşlar? Nomi
Mandioca.
Manjoka.
Evet, Portekizce mandioca diyoruz.
Manjoka nasıl bir yemek bilmiyorum ama arkadaşlar. Deneyeceğiz, göreceğiz. Manjoka nasıl? Bu arada pikanya geldi. Garson abimiz pikanyayı getirdi. Gördüğünüz gibi. Brezilya'ya geldiğinizde pikanya yiyin arkadaşlar.
Bak.
Evet, bizimki de bu Gabriel'le.
Maminha, maminha.
Pikanya esi.
Hayır, hayır. Aa, maminha, benim için maminha.
Pardon, bu pikanya değilmiş arkadaşlar.
Maminha.
Maminya'ymış.
Bu picanha, bu picanha.
Pikanya benimkisiymiş.
Evet.
Ve karşı taraf pikanyaymış. Karşı tarafın yediği arkadaşın pikanyaymış. Hanımefendinin de yediği pikanya. Benim yediğim de pikanya. Bunun ismini tekrar söyler misin?
Maminha, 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 evet.
Maminya. Maminya mı iyi, pikanya mı iyi?
Aa, picanha daha iyi ama ben bugün maminha yemek istedim.
Pikanya daha iyi diyorsun.
Evet. Ama ben bugün maminha yemek istedim.
Anladım.
Evet.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi masamız bayağı dolu. Bu kadar şeyi nasıl bitireceğiz bilmiyoruz.
Bir tanesini yollasana. Bir tanesi.
Ama siparişi verdik ya abla.
Çok fazla mı? Çok fazla mı?
Tamam, yiyeceksiniz. Bence.
Siparişi aldılar ya abla. Daha geri iptal etmezler.
Tamam. Yeah, enough.
Bu bir yemek bize fazla geleceği için yapacak bir şey yok. Bu kadar fazla geleceğini biz tahmin edemiyorduk. Ondan dolayı da inşallah bu kadar yemeği yeriz. Şimdilik restorandan bu kadar diyelim. Yarın da gündüz vakti güzel yerlerden videoları devam ederiz. Şimdi biz Katedral Kilisesi'ne geldik. Bu şekilde. İkinci günümüz de bu şekilde geçiyor. Gabriel, ikinci günümüz.
Evet, ikinci günümüz burada. Sé Katedrali buradayız. Çok güzel bir yer.
Evet arkadaşlar.
Evet, şimdi Gabriel bizi Katedral Kilisesi'ne gezdirecek. Şu Katedral Kilisesi'ni göstereyim size arkadaşlar. Şu şekilde, pardon, kamerayı ters çevirdim. Katedral Kilisesi'ne ben daha önce gelmiştim. İçini de şimdi sizlere göstereceğim. Yanında Pamir var.
Merhaba.
Evet. Biz bu şekilde gezmeye devam ediyoruz ikinci günümüzde. Japon pazarına gider miyiz?
Bence gideriz.
Japon pazarına gider miyiz?
Bence gideriz. Sao Paulo'dan selam olsun.
Abla, gidelim mi Japon pazarına? Okey. Buradan sonra da Japon pazarına gideceğiz. Şimdi yavaştan şöyle kiliseye doğru gidiyoruz. Hem de sizlere içini de göstermiş olacağız. Ben daha önce bu kiliseye gittim, gördüm, gezdim. Gerçekten de güzel bir kilise. Taşlaması olsun, tasarımı olsun çok güzel. Şimdi biraz bilgi vermek istiyorum size. Bu kiliseyi kimler yaptı Gabriel?
Evet.
Bu kiliseyi kimler yaptı?
Bu çok tarihli, çok oldu tarihçiler mi? Nasıl söyleyeyim Türkçe'de?
Yürüyerek gidelim. Yürüyerek konuşalım.
Evet. Evet, yani bugün burası çok kalabalık bir yer. Çünkü nasıl söyleyeyim Türkçe'de?
Kim bunları, Portekizliler mi yapmış?
Evet, Portekizler. Portekizler Brezilya geldiğinde hepsi yapmış.
Portekizliler yapmış değil mi bu kiliseyi? Şimdi şöyle söyleyeyim.
Ha.
Şimdi şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bu kiliseyi Portekizliler yapmış Gabriel'in dediğine göre. Diyor ki Portekizliler buraya gelince diyor bu kiliseyi yaptılar diyor. Yani anlaşılan Portekizliler bu kiliseyi yapmış. Hemen kamerayı çeviriyorum. Kilisenin girişi bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kilise mükemmel bir kilise arkadaşlar. Evet, şimdi içine de girince içini de sizlere göstereceğiz. Ya şu tasarıma bakar mısınız arkadaşlar? Çok güzel tasarım yapmışlar ya. Yani kilisenin her yeri ayrı bir güzel. Biraz daha size yakından göstereyim kiliseyi. Ön tarafta kilisenin heykeller var. Şu şekilde göstereyim. Toplam 8 tane heykel var. Biraz da şöyle heykellerin yanına doğru gideyim. Yakından göstereyim. Görüyor musunuz şu heykellerin taşlamasına, güzelliğine? Yani gerçekten Portekizliler yapmış. Gabriel de misafirlerimizle ilgileniyor. Şimdi birazdan misafirlerimize de söz hakkı vereceğim. Evet. Gördüğünüz gibi işçilik gerçekten güzel. Bak şurada da heykel varmış. Ben burayı görmedim. Şu heykelleri de size göstereyim. Şöyle uzaktan hatta çekeyim. Gördüğünüz gibi heykeller bu şekilde. Hatta ben zoom yapayım. Evet.
Heykeller bu şekilde. Giriş ise bu şekilde arkadaşlar. Buradan kapıdan giriyorsunuz. Kilisenin içi ise bu şekilde. Şöyle yana doğru göstereyim size. Hatta şu taşlar, turuncu olan taşları da çok güzel yapmışlar. Komple üst taraf, üst bölmeyi turuncu olarak yapmışlar. Yani tasarıma özen göstermişler arkadaşlar. Şöyle bakarsanız zaten görürsünüz. Bu şekilde bir kilise. Diğer taraflara da şimdi göstereyim sizlere. Şurada bir bölüm var. Artık burada ne yapıyorlar bilmiyorum ama yıkama yeri mi bilmiyorum. Hani kiliselerle böyle bebek doğduğu zaman genelde yıkarlar soğuk suyla. Öyle bir yer olabilir. Biraz da misafirlerimizle ilgilenmek istiyorum. Evet Pamir, biraz da sana söz hakkı vermek istiyorum. İkinci günümüz, ne düşünüyorsun? Nasıl gidiyor? Brezilya'yı beğendin mi? Hoşuna giden yanları, hoşuna gitmeyen yanları. Yarın yolculuk var. Yarın ablamızla birlikte, yani annenle birlikte gidiyorsun.
Vallahi adamlar yapmış ya. Ne diyeyim arkadaşlar? Adamlar yapmış. Nispeten iyi de sahip çıkmışlar. Mesela buraya çok iyi sahip çıkmışlar. Ama ve lakin dışarıdaki güvenlik insanı iki kere düşündürüyor. Üç kere düşündürmüyor ama doğru tedbirler alındıktan sonra sıkıntı değil. Fakat iki kere düşünmek lazım. Ben bu kadar diyebilirim.
Ama sevdin değil mi Brezilya'yı?
Güzel, insanları rahat, nazik, nazik davranıyorlar birbirlerine. Benim görüşüm öyle.
Tamam. Şimdi ben annene de söz hakkı vereyim ama ablamız gitti. Ablamızın ismi neydi bu arada?
Ben
Berda. Doğru söyledin değil mi? Ben şimdi Berda ablanın yanına doğru gideyim. Berda ablaya da söz hakkı vermek istiyorum. O da biraz düşüncelerini söylesin. Ne hissediyor, ne düşünüyor. Şimdi birazdan Japon pazarına gideceğiz. Oradan da Japon pazarında da videoya devam edeceğiz. Berda abla, ne düşünüyorsun ablacığım Brezilya hakkında?
Brezilya hakkında yani güvenlik sizin gibi arkadaşlarla gezdiğimiz için üst seviyede diye düşünüyorum. Artı tarihi bir şehir. Çok temiz olmasa bile gezilecek, görülecek çok yer var.
Tavsiye ederim. Gelin görün.
Bugün ikinci günümüz abla sizinle. Yani sizinle tanışmak gerçekten güzeldi. Yarın yolcusunuz. Türkiye'ye geri dönüyorsunuz. Ben çok memnun oldum abla sizinle tanışmaktan dolayı.
Evet. Aynı şekilde yolun açık olsun.
Yani iyi ki tanışmışım. Pamir olsun, sen olsun. İyi ki tanışmışım. Sesim belki gelmeyebilir. Şu mikrofonu alayım. Dönüşümde konuşuruz abla. Çünkü bazen ses kalitesi kötü oluyor uzaktan konuşunca mikrofona. Şimdi Japon pazarına gideceğiz. Peki abla, Brezilya'yı sevdin mi?
Brezilya'yı genel olarak sevdim. Hani insanları cana yakın, konuştuğumuz herkes, gerek oteldeki gerek restorandaki. Evet, yani cana yakın bir ülke. Bence herkes Zafer'i gelip burada ziyaret etsin.
Çok teşekkür ediyorum abla.
Zaman içinde herkes gelsin.
Çok teşekkür ediyorum abla. Kilise hakkında ne düşünüyorsun? Kilise hakkında.
Kilise dünyadaki türünün üçüncü örneğiymiş. Gerçekten çok büyük. Huzurlu bir ortam. Güzel yani, burada olmak hoş.
Sessiz sakin bir yer.
Evet, sakin.
Abla videoya, diğer videoya da Japon pazarından devam edeceğiz. Şimdi ben de şöyle biraz kiliseyi göstereyim. Evet. Kilise gördüğünüz gibi bu şekilde. Biraz da iç taraflara gideyim. İç taraflara gideyim. Şöyle iç tarafları da şimdi sizlere göstereyim. Biliyorsunuz Brezilya'yı Portekizliler zamanında keşfediyor, yanlış bilmiyorsam. Ve burayı Portekizliler sömürüyor. Sömürdükleri için de sömürülen bir ülkede eserler de kalır. Portekiz'in sömürge zamanındaki eserleri de bu şekilde ülkede kalıyor arkadaşlar. Şimdi şu ön tarafa biraz zoom yapmak istiyorum. Çok fazla zoom yapmıyor kamera. Maksimum 2 zoom yapıyor. Şöyle biraz yakınlaştırayım. İşte bu şekilde bir kilise.
Şimdi bu kiliseden videoyu sonlandırmak istiyorum. Japon pazarına gideceğiz. Japon pazarından da videomuza devam edeceğiz. Japon pazarına geldik. Şöyle göstereyim Japon pazarını. Japon pazarı da Brezilya'da bu şekilde. Gördüğünüz gibi giriş bu taraftan. İleriye doğru gidiyor. İleride de Pamir Japon bahçesi var. İleride orayı da şimdi sizlere göster.
Sakuralar mı var yoksa?
Bilmiyorum artık ne var mı. Japonların tarihini çok fazla bilen birisi değilim. Japon tarihini biliyor musun?
İlkbaharda sakura mevsimi çiçekler açar böyle pembe pembe. Onların kültürel işte bizde nasıl lale, sümbül vesaire önemli çiçeklerse onların da önemli çiçekleri sakuralar. Acaba kültürlerini korumuşlar mı buraya geldikten sonra diye düşünüyorum.
Abla sen biliyor musun Japon tarihini? Sen de bilmiyorsun. Pamir en bilgilimiz sensin. Bugün rehberimiz sen olacaksın.
Türkleri severler.
Bugün rehber sen olacaksın.
Arigato.
Şimdi Japon marketini sizlere göstermek istiyorum. Arkadaşlar birazdan Japon marketini göstereceğim. Biraz pahalı bir market. Karşı tarafta şöyle göstereyim ben size. Sol tarafta pahalı bir market ama olsun. Oranın içini de şimdi sizlere göstereyim. Daha önce ben buranın videosunu yapmıştım. Orada da bakabilirsiniz. Orada da görebilirsiniz Japon marketini. Gördüğünüz gibi Japon marketi bu şekilde, ismi Tova. Gördüğünüz gibi mantarlar. Bu arada misafirlerimiz dışarıda kaldı. Onları da çağırayım. Abla gel bir Japon marketin içini göstereyim sizlere. Çok pahalıdır arkadaşlar Japon marketi. Gördüğünüz gibi bunlar ne oluyor? Ne olduğunu bilmiyorum neyse. Bilmediğim bir şey yorum yapmayalım. Mantarlar var bu şekilde. Burada şekerleri var.
Bunların tatlıları var.
Bunların neyi var? Bunların neyi var? Pamir?
Mochileri. Bunlar onların lokumları gibi bir şey.
Lokum gibi bir şeymiş.
Soğuk da oluyor, sıcak da oluyor. Tatlı, böyle yumuşak dokulu bir tatlı.
Çıkarken zencefil al.
Evet, şimdi şu manav kısmına girelim. Bunlar ne ya? Marul mu? Bunlar da marulları arkadaşlar.
Bunların mantıları.
Aynen mantı olduğunu biliyorum. Daha önce Mutlu'yla gelmiştik buraya. Mutlu Tok Yürek'le. Bunların mantı olduğunu söylemişti. Ben çok şaşırmıştım mantı olduğuna.
Özbek mantısından hallice.
Şunlar kek tarzı ürünler. Şöyle göstereyim ben size. Biraz pahalı bir market arkadaşlar burası. Burası biraz pahalı market olduğu için fiyatlar da tabii ki el yakıyor yani.
Birkaç tane şuşi var, onları göstereyim ben size. Şu şekilde şuşileri var. 16.10 real. Yaklaşık 115 liraya falan denk geliyor.
Daha iyisini bulamazsın.
Şu anda içeceklerini göstereyim sizlere. İçecekler de bu şekilde. Şeffaf bir aynen plastik yapmışlar. Gördüğünüz gibi şeffaf bir plastik. Şunlar ne oluyor bilmiyorum ama çorba tarzı ürünler aynen 18 lira. Pahalı arkadaşlar. Çok pahalı. Gördüğünüz gibi ürünler bu şekilde. Şurada ne bolo diyor, kek diyor. 130 liraya yakın bir fiyatı var. Gramajı ne kadar? 227 gram 130 lira arkadaşlar. 130 liraya yakın. Pahalı. 20 real deyip geçmeyin arkadaşlar. Asgari ücretin günlüğü 50 real Brezilya'da. Yani bir gün çalışacaksınız asgari ücretten 2,5 tane o paketten alacaksınız yani 700-720 gram.
O kadar değerli ki.
Şimdi şurada etler var. Fiyatlar bu şekilde.
Şimdi bunu kaynatıp kaynatacağız.
Şurada hamburgerler var. Ama Japon hamburgeri midir bilmiyorum. Gördüğünüz gibi Japon marketi de bu şekilde. Şimdi diğer taraflara gideceğiz. Oradan da videoya devam edeceğiz. Japon pazarında gördüğünüz gibi bileklik vesaire gibi ürünleri de satıyorlar. Bu şekilde Japon pazarı ileriye kadar uzanıyor. Şimdi burası son noktamız arkadaşlar. Buradan sonra ben misafirlerimi bırakacağım. Misafirlerimi yolcu edeceğim. Burası son noktamız. Buradan sonra kendilerini otele bırakacağım. Şimdi birkaç dakikada onlara söz vermek istiyorum. Japon pazarında gördüğünüz gibi bileklik vesaire gibi ürünleri de satıyorlar. Bu şekilde Japon pazarı ileriye kadar uzanıyor. Şimdi burası son noktamız arkadaşlar. Buradan sonra ben misafirlerimi bırakacağım. Misafirlerimi yolcu edeceğim. Burası son noktamız. Buradan sonra kendilerini otele bırakacağım. Şimdi birkaç dakikada onlara söz vermek istiyorum.
Önceden diyorum pardon. Şimdiden size hayırlı yolculuklar diyorum ablacığım.
Çok teşekkür ederiz.
İnşallah yolunuz,
Desteklerin için çok teşekkür ederiz.
sesin az geliyordur.
Desteklerin için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalıştım.
Sağ olasın.
Pamir, videonun sonuna denk geldik. Biraz yüksek sesle konuşursan, şu an mikrofon kullanmıyorum. Düşüncelerin neler? Ne düşünüyorsun? 2 gün boyunca vakit geçirdik. Umarım her şey güzel olmuştur.
Bu Japonların kültüründe böyle bir arigato demek istiyorum sana abicim. Yolun açık olsun.
Çok sağ ol.
İyi ki keyifli vakit geçirdik. Daim olsun. Herkese sevgiler.
İnşallah. Yolunuz, bahtınız açık olsun.
Herkese sevgiler arkadaşlar.